Sıhhatliyken birçok şeyleri yapmaya acele edin. Sağlığınızı kaybederseniz yapamazsınız. İslami mücadeleyi, İslami gayretleri, çalışmaları, gelişmeleri insan sıhhatliyken yapabilir. Sıhhatini kaybettikten sonra zaten bir şey yapamazsınız. Feragake kable şuğlik, meşguliyet gelip çatmadan evvel boş zamanınızı, boş vaktinizi iyi değerlendirin, ganimet bilin, değerlendirin. Bütün bu hadisler, bu hadisi sahihler, hadisi şerifler bize zamanın nasıl kullanılması gerektiğini, zamanın nasıl değerlendirilmesi gerektiğini fevkalade vurguluyor, izah ediyor, telkin ediyor. İnşaallahurrahman sınırlı ömrümüzü, kısıtlı zamanımızı iyi değerlendiren,